Daha yapılacak çok işimizin olduğunu görüyoruz. Madeni gördüğüm zaman muhtemelen bu Türkiye'nin değişimine ayak uyduramayan başka kurumlar da vardır, başka yerlerde vardır, işletmelerde vardır. Bu zihniyet değişimini devletin her düzeyde gerçekleştirmesi lazım. Çünkü Türkiye hepimiz içinde yaşadığımız şu dönemde, çok kısa bu pandemi sonrası dönemde her yönüyle hissetti. Bakın, Türkleri 1000 yıldır Akdeniz'i göl haline getirmiş Türkleri Akdeniz'den uzaklaştırmak istiyorlar. Akdeniz'de ne işiniz var diyor. Değil mi? Siz sahillerde sadece denize girin diyorlar. Akdeniz bizim olsun diyorlar. Kim diyor? Akdeniz'e hiç bağ olmayan ülkeler diyor. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın bir ucundan gelmiş Akdeniz'e müdahale ediyor değil mi? Orta Doğu'ya müdahale ediyor. Diğer işte Fransa. Bu şunu gösteriyor. Bu küresel kriz içinde bile batılı ülkeler çok derin bir kriz yaşıyorlar. Bu kriz içinde bile onlar uzun vadeli <clears throat> ve kısa vadeli planlarını aksatmadan yürütmeye çalışıyorlar. Bir taraftan biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri, Batılı istihbarat örgütleri, Batı'nın bütün bu karanlık yapıları